Merhaba, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Bob Bob World oynayacağız. Hadi. Bob's World, World e, Super Mario. Zaten görüyorsunuz. Ana. Ama direkt küçüldüm arkadaşlar. Hadi hadi. Bir daha büyüdüm. Arkadaşlar oyunda çok zıplamak istiyorsanız ne yapacağınızı göstereceğim birazdan. Bakın arkadaşlar, çok zıplamak istiyorsanız basılı tutun. Çok az zıplamak istiyorsanız basın. Bakın arkadaşlar, ben buraya çıkamıyorum. Çıktım. Çıkabiliyor musun buraya? Bakın arkadaşlar. Buradan buraya zıplıyorum değil mi arkadaşlar? Buradan buraya da onun biraz daha ötesine zıplayacağım. Olmadı. Daha öteye zıpladım. Şimdi göstereyim. Anam. Küçüldüm. Niye çıktım ki ben oraya? Alttan da öldürebilirim nasıl olsa. Şunları alayım arkadaşlar. Oraya çıkacağım şimdi zaten. Bakın arkadaşlar, bu kıpırdayan şey var ya, onu buraya koydum. Şimdi ona kadar zıplayamadım değil mi? Şimdi bakın, ona kadar zıplayamadım. Çünkü basılı tutmadım. Bakın şimdi basılı tutacağım, ona kadar zıplayacak. Gördünüz mü? Arkadaşlar kusura bakmayın ama böyle ben arada da, e, dalıyorum. Böyle e, az kalsın size bir şey söyleyecektim. Ş, e, şurada e, iki tanesini şöyle hızlıca yaptım. Üç tanesi böyle kaldı, yapamadım. Demek ki beş tane varmış diyeceğim. Niye diye sorarsanız e, şu an aklımda matematik ödevi kaldı. Yeni kitaba geçtik de. Turbo matematik, e, turbo matematik, turbo Türkçe, turbo mat e, hayat bilgisi falan var. E, turbo matematik bitirdik. Turbo matematik iki ikinci kitabına geçtik. On e, çarpma yapıyorduk. Aklımda kalmış arkadaşlar. Bitirdim bölüm arkadaşlar.
Kaç sık kalacağım? elli. elli sık kaldım. Reklam için biraz kusura bakmayın ama. Reklamın da niye atlamıyorum diye sorarsanız e, müziğe dalmışım arkadaşlar ya. Merhaba. Wee. Ana atla atlamadım. Atladım. Wee. Wee. Arkadaşlar bakın bununla buradan buraya zıplayamadım değil mi? Durun arkadaşlar şunu öldüreyim. Şimdi basılı tutacağım. Ha, yine zıplayamadım. Bir daha deneyeyim arkadaşlar. Çok geride zıplıyorum arkadaşlar, olmuyor. Bunu açıklamanın bir yolu olmalı. Ama dedim doğru ama açık gösteremiyorum bir türlü. Oyun oynama benimle iksir. Ana, içine mi girdim ben onun? Yeniden canım. En iyisi ben şunu büyüteyim. Ana küçüldü. Ankara. Neydi o? Reklam için tekrar özür dilerim.
<laughs> Arkadaşlar şu an bir resim çizelim. Zaten bir videomdan biliyorsunuzdur. Sonunda böyle kalp çizmiştim. Öyle kapatmıştım videoyu. Evet. Ana tablet gitti. Bu kadar eğlence yeter. Sürem var. Unuttuk süreyi. Hadi hadi bana gel bana. Niye çıkamıyorum orada? En iyisi ben bunu şuraya alayım. Bin puan oldum arkadaşlar. Ana yine kaçırdım arkadaşlar. Anam salyangoz. Vıy. Arkadaşlar bundan otomatik olarak vermiyor. İlk bölümünü, bölümünü oynamanız lazım. Ben oynadım. Kapan var arkadaşlar. Şimdi bakmadan oynamışım gibi gözüküyor ama şu an bakarak oynuyorum. Birinci bölümünü oynamadan arkadaşlar beş tane bu e, şeyden alamazsınız. Bunu neye atarsanız o yaratıkları yok ediyor. Ama kapanı yok etmiyor. Mesela bunun böyle bir huyu var. Bu çok kötü, o yüzden ben buna hep e, bunu atıyorum. Ama ben bu sefer buna dokunmama kararı aldım diyecektim. Anam. Arkadaşlar bu biraz inatçı. Çok kötü. Yani ne desem çok kötü. Uy. Bitirdim galiba. Bitirdim.
Üçüncü turda videoyu kapatayım arkadaşlar. Arkadaşlar ileride bu oyunun videosu gelsin mi? Bence gelmesin. Ben oynamam böyle şeyleri. Güzel, güzel ama oynamam. Değişik bir oyun. Hava karanlık. Düş üstüme iksir. Sen öl. Sen de öl. Sen de öl. Anam kafama düştü. Zıp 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 zıp. Dikik kapan. Vıy. O ne öyle? Anam. Hayır arkadaşlar. Nerede düştüğümü gördünüz mü? Arkadaşlar bir adam var böyle. E, kel mi desem artık kel de değil. Bu şalvarla geziyor her yerde. Üstünde genellikle böyle e, çizgili kıyafetler oluyor. Böyle sanki hep sokaklarda yaşıyor. O kim bilmiyorum ama her yerde görüyorum. E, o gün yazdı. E, o gün yani yazın bir gün e, o adam böyle o yüzü de şöyle e, bir demiri şöyle vurdu. E, e, gitti ya. Anam. Ay. Arkadaşlar bu yüzden bunu hiç sevmiyorum. O yüzden bunu hep bombayla öldürüyorum. Hiç sevmiyorum arkadaşlar bu salyangozu. Hayatta ilk defa salyangozu sevmiyorum. Git. Anam bunu görmedim.
Arkadaşlar ben videoyu kapatıyorum. Hoşçakalın. Ben şu çizimimi yine yapayım. Durun arkadaşlar, kalbi çizeyim de videoyu öyle kapatayım arkadaşlar. S S G çocukta da kalp, kalpin içine geliyordu. Ben de kalp çizeyim dedim. Uzun zamandır video atamıyorum. E, kusura bakmayın ama e, okul e, canlı dersim vardı. Zaten sizin de vardır. Zaten her videomu Ayhan arkadaşım izliyormuş. Zaten o yüzden onun da canlı dersi var. Hadi görüşürüz. Bay bay. Bay. Pichu.